Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tarlos aman Miramar'ın yeni ve versiyon aman yeni yerinde arkadaşlar oynayacağız ve altın Mirado'yu kaçıracağız. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bu arada tek başıma oynayacağım ve size göstermiştim ya öbür bunun bir önceki videoda. Piknik yerini görmek istiyorsanız eğlence parkına girip ve orada bir hani böyle civciv şeyleri var ya, onunla geçeceksiniz. Dağa çıkacaksınız. Zaten sonunda da deniz var ya. Deniz inmeden şöyle yukarıya gideceksiniz. Yukarısına gittiğinizde zaten siz bulursunuz.
Айбол кірсе екен. Мынаны қарасай, басқаша екен. Жерлерді ашып жатырмын ғой.
Bulursunuz siz zaten. Arkadaşlar durun bir dakika. Tamam et. Arkadaşlar işte öyle. Ee, yani öyle bir şey. Öyle gidip alabilirsiniz orayı. Oradan alamazsınız ama piknik yeri var. Arkadaşlar daha sö- söylediğim gibi de yeşil yeşil şeyin çimen şeyini bulamadım. O yüzden bulursanız yorumlara yazmaya unutmayın ve like atmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, sizin için altın Mirado'yu kaçıracağım. Kaçırıp zaten hemen silah bulup bir kaçıncı ol olursam olayım umurumda değil arkadaşlar. Ben sadece size Mirado, Mirado'ya sizin için Mirado'yu kaçırmak istiyorum arkadaşlar. Yani o yüzden yani ge gerek yok. Kaçıncı olmam umurumda değil benim. Arkadaşlar ben şu anda göremedim arkadaşlar. Siz gördü, gördü, göremezsiniz siz de. Arkadaşlar tam bura. Mirado tam da tam Hacı Hacı'dan da Del Patron'un tam A ile D arasında arkadaşlar. Tam oraya atla, atlayacaksınız. Arkadaşlar da göremedim. Arkadaşlar gördüm bakın. Arkadaşlar bakın tam orada. Arkadaşlar sizin için atlayacağım ve kaçıncı olmam umurumda değil. Alan yesem bile hiç can basmayacağım. Sizin için sadece Mirado'yu kaçıracağım.
Arkadaşlar video kesilirse şey videoyu kapattığımı sanmayın çünkü yerim bazen doluyor öyle. O yüzden kapanıyor. Yani kapa videonun bittiğini sanmayın. Ben bir şeyler silip yeniden yaparım size. E, videoyu atmak için her şeyi yaparım arkadaşlar. O yüzden hiç canınızı sıkmayın. İzleyemeyeceğiz. Altın Mirado'yu göremeyeceğiz diye canınızı sıkmayın. Çünkü aldım Altın Mirado'yu. Altın Mirado artık bizimdir. İsteyen görebilir arkadaşlar. Bu Mirado'yu arkadaşlar çarpmak istemezsiniz bilene. Çünkü Mirado çok değerli. Arkadaşlar nedense bu Mirado'yu görenler hemen almaya çalışıyor ve Mirado'yu sıkıyor. Bazıları ama sıkmıyor. Değerli olduğu için. Bazıları da sıkıyor arkadaşlar. Belli olmuyor yani. Arkadaşlar siz de Altın Mirado'yu seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü Altın Mirado'yu ben çok seviyorum. Yani diğer silahlardan daha çok seviyorum arkadaşlar. Bakın pompalı, pompalı diyecektim. Pompalıymış ama bu da. Scarlet'i bulduk. Arkadaşlar nedense hep Scarlet bana çıkıyor. Scarlet'i bulmaktan çok yoruldum desem iyi olur. Çünkü hep Scarlet çıkıyor arkadaşlar. O yüzden Scarlet'i elimize alalım. Şöyle bakalım. Ben arabaya sıkıyorum. Dediğim gibi Altın Mirado'yu bulayım. Zaten gördünüz, kaçırsalar da olur, kaçırmasalar da olur. Benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bugün yani P U B G oynamak için çok daha Çok akşamı beklerim. Ha, akşam, akşam çok iyi oynuyorum çünkü P U B G'yi nedense. O yüzden siz videoları bazen sabah atarım, bazen öğlen atarım yani. Bazen de akşam atarım. Çünkü bazen akşam akşamleyin iyi oynuyorum bazen, bazen kötü oynuyorum. Yani değişiyor duruma göre arkadaşlar. Siz ama ıı, mesela siz öğlen mi daha iyi oynuyorsunuz, akşam mı daha iyi oynuyorsunuz? Ne zaman iyi oynuyorsanız onu yorumlara yazmayı unutmayınız. Hadi arkadaşlar, bu kadar konuştuğumuz yeter. Artık susalım, başımız ağrımasın. Daha arkadaşlar bunu izlemesi var. İzleyeceksiniz de. Bakın arkadaşlar, sizin için neler yaptım ya. İzlersiniz artık ha. Bak küserim değilse. Tamam mı? Arkadaşlar siz ım, izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve videoların, videoları, yorumlara bir günde kaç tane video atmamı söyleyin. Ben atayım. Ya da mesela şöyle bir şey. Arkadaşlar işte Altın Mirado gördüğünüz gibi böyle. Yani arkadaşlar bakın, siz mesela arabanın içinde patladığınızda ya da bomba attığında ya da kendisi ölmediğinde on, o isterseniz şey, şeyini yükle, indirebiliyorsunuz. Neydi? Ya bir şey işte onu alçak in, labi labiyet mi? Na, nabiyet mi? Na, işte öyle bir şey arkadaşlar. Onu düşürebiliyorsunuz. Mesela bir kere abimle girdiğimizde canlı yayını başlatmamıştım o zaman arkadaşlar. İşte o zaman abim beni arabada patlattıydı. Arkada yakalamanı düşürmek istem istiyor musunuz dedi. Ben de sinirimden tamam dedim. Decepticon alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Siz altın miradoyu mu seviyorsunuz yoksa bunların bunun çakmalarını mı seviyorsunuz? Hangisini seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar nedense bugün bayağı bir konuştum çünkü konuşacak çok şey var bugün. Bugün mesela hmm, arkadaşlar ne desem, bugün bu videoyu çekmek istedim ama çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani çekmeyecek sandıysanız çekeceğim. Tabii çekeceğim. Hatta çekiyorum bile. Çünkü arkadaşlar sabah oyuna girmediğim için çekemedim videoyu. Yani hmm, çekmeyecekti de bizi kandırdı sanmayın. Ben asla sizi kandırmam. Burayı da lootladıysak gidebiliriz artık. Varmış. Arkadaşlar bir şey on dört dakika on beş saniye olmasını istiyorum. Dakikalısını sorun yani. O yüzden on beş saniye olması için daha dört dakika var. O yüzden azıcık çok izleyeceğiniz, izlerseniz tabii çok izleyin. İzlemezseniz keyifli videoyu kaçıracaksınız. Arkadaşlar keyifli videoyu kimse kaçırmak istemez. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi adamın yanına gidelim. Arkadaşlar neden soruyu daha yeni, yeni görüyorum arkadaşlar. Sizlerle. Daha bu ilk görüşüm arkadaşlar. Yani sangahı alalım arkadaşlar. Şöyle şunu şuna, şunu şuna. Bir de bunu alalım. Hı. Arkadaşlar neden aldığımı sorarsanız, çünkü Uzi buluyorum. Uzi'yi de çok sevdiğimden Uzi alıyorum pompalı yerine. Yani o yüzden alıyorum. Neden alıyorsunuz dersiniz.
İşte ben öyle öyle hmm, Uzi oyunda bir de bir şey söyleyeceğim. Söylemişimdir herhalde. Bu da duymayanlar için. Arkadaşlar Uzi oyunda, aha Uzi demişken buldum. Arkadaşlar Uzi oyunda en en çabuk atan silahlardan birisidir. En hızlı mer en hızlı mermi şey en hızlı hızlı silah şeyinde birincidir arkadaşlar. Diye en hızlı sıkmada birincidir. Yani biri çok hızlı sıkıyor arkadaşlar. Ben me mesela bir gün Arkadaşlar sessiz kaldım ama artık Mirado, Mirado'yu patlatacağım. Arkadaşlar yani elveda deseniz iyi olur. Bu videomuzun da burada sonuna geleceğiz. Patladı ve bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mirado'nun yanı kaldı böyle olmuş. Yani arkadaşlar Mirado'yu da gördük. Mirado'muzu da patlattık. İki tane de adam öldürdük. Yani artık videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda videoda görüşmek üzere ve bay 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 arkadaşlar. Bu arada on beş dakikaya geçmiş. on sekiz dakika olmuş. Size bir de bir şey tanıtacağım arkadaşlar. Benim Doruk diye bir arkadaşım var. O arkadaşım da bu vektör kıyafetinin hangisi var biliyor musunuz arkadaşlar? Vektör kıyafetinin bak arka, bakın arkadaşlar bu var. Bak bu ikisi, bu, bu sadece bu yok Arkadaşlar bu da oldu aldığında tek tür kıyafetlerin hepsini almış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir de benim ben bu adama bir kıyafet uydurdum ama alamıyorum nedense. Bakın bakın arkadaşlar. Bakın bu, bir de bu. İyi değil mi arkadaşlar? Ama bunu bunu bu değil değil. Ama buna buna bakın bir de. Ne güzel arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar şimdi o kıza da kıyafet bulacağım. Şöyle kıza geçelim. Kıza da bir kıyafet bulalım ya. Hı. Kızda bu var. Bu var. Ama ben ona şunu alayım. Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Hmm. Biz bunu alalım. Saat stili bu mu olsa bu mu olsa? Bence bunu alalım ya. Bakın arkadaşlar ne güzel. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere ve bay bay.